Bugün sizinle beraber tabağımı hazırladık. Kahvaltıda bu şekilde tabağımı her gün hazırlıyorum. Vallahi bana iyi geldi bu diyet. Ee, ama şöyle, dün birazcık tabii ki biliyorsunuz ki yediğim için bugün kilomda hiçbir değişiklik yok. Dün vardı ama bugün e, aynı kalmış.
Ama beni saati iyiydi.
Şimdi hava güzel bugün, güneşli bir hava var belli yani. Çok güzel gözüküyor. İnşallah bugün artık o güzel camlarımızı mis gibi tertemiz siliyoruz. Şimdi hızlıca bir kahvaltımı yapayım. Ondan sonra yine görüşürüz. Güneşin yansımasına bakar mısınız? Çok güzel bir hava var. Ben saat on iki buçukta Aras'ı okula bırakıp geldim. Eve geldikten sonra hemen hızlıca işlere giriştim. Evi toparlayayım diye. Önce çocuk odasını toparladım. Sonra oturma odasında oyun hamurlarını dağıttı. Onları toparladım. Buraya geldim. Şimdi de buraları hallettim. Tertemiz mis gibi oldu şimdi. Artık e, bir işim kaldı. Bu da cam silmek. Ama şu an silemiyorum çünkü çok güneş var. Hemen size hızlıca bir camlarımın pisliğini bir göstereyim. Sonra inşallah sporumu yapacağım. E, sporu geçe kalsın istemiyorum şu an. Çünkü güneş olduğu için zaten istesem de şu an camları silemeyeceğim. Hemen bir göstereyim. O sırada konuşuruz yine. Akşama da yemek için şöyle kıyma çıkarttım. Ne yapacağımı bilmiyorum ama işte köfte falan bir şey yaparım diye düşündüm. E, fırına böyle güzel bir köfte yapabilirim. Fırına sebzeyle beraber atabilirim. Şimdi camlarımı bir göstereyim. Bakın şöyle. Görünüyor mu? Görünmüyor ki. Bir camımızı açalım. Güzel bir hava girsin evimize. Heh. Şimdi gösterebilirim işte. Bakar mısınız? Şuralar. Şöyle tertemiz mis gibi bir temizlik yapalım. Evim çok zaten temizlenecek bir tarafı yok da. Bakar mısınız? Hmm. Burası zaten en pis olan yer. Çünkü camı, camı sabah akşam açıyoruz. Burası çok o yüzden batıyor. Şöyle buralarım derli toplu. Çok şükür evimi toplayınca bir mutluluk oluyor içimde. Karnım çok acıktı bu arada. Ee, bu sabahtan beri dördüncü bardağım şu anki sanırım. Bunu içiyorum. Ee, bayağı bir karnım acıktı bu sefer. Ee, o yüzden iki tane hemen formun şeyinden, limonlu bisküvisinden yedim. Kalori oranlarına, yani kalorilerine bakarak yiyorum zaten. Öyle çok böyle fazla fazla yemiyorum. Mesela iki tane yedim. Normalde bir pakette iki yüz yirmi kalori var. Ben yaklaşık olarak bir yetmiş kalori falan yemiş oluyorum.
Bu hesaba göre. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım neler varmış bu taraflarda. Buralar gayet derli toplu, hiçbir problem yok. Sadece burada bir sıkıntı var. İçerisi inanılmaz derecede kötü kokuyor. Yani şimdi bana bazen yorumlarda yazanlar oluyor, kurutma makinesi al ya da işte çamaşırları neden içeride kurutuyorsun falan diye. Maalesef ki dışarısı çok soğuk. Zaten dışarıda kurutma imkanım yok. Ekstradan kurutabileceğim tek odam salon. E, salonda kuruttuğum zaman da buranın kaloriferi yanmıyor. Kaloriferi yanmadığı için de içerisi serin oluyor. Çamaşırlar da haliyle rutubet gibi kokuyor. Benim de hoşuma gitmiyor bu koku. Ama yapacak da bir şey yok. Mecburen buraya asıyorum artık. Buranın camını silmeyeyim diye düşündüm. Sonradan dedim ki buraya dip köşe bir annem ya da kayınvalidem geldiği zaman girerim içine, güzelce odanın her yerine yaparım. Yani onlar Aras'la ilgilenirken yaparım diye düşündüm. Çünkü şu anda zor olacak yani. Bir güne hepsini sıkıştırmak yerine sadece diğer odaların camlarını silip burayı bırakmayı düşündüm. Ama saatlerimiz kaç bakar mısınız? üçe geliyor. Şimdi hızlıca bir sporumu yapayım. Tam saat üçte spora başlasam dörde kadar da işte sporum biter, duşa girerim. Sonra artık ondan sonra da zaten güneş birazcık aşağılara inmeye başlayacaktır. Yani anlayacağınız bunlar burada çok nemli nemli kalıyor. Şu anda kurumamışlar maalesef. E, kurutma makinesi niye almıyorum peki, onu da söyleyeyim. Şimdi benim eşim çok e, kıyafet konusunda takıntısı olan birisi. Ve kıyafetler en ufak bir küçülme bile olsa, yani ben normalde kırk derecenin üstüne asla kıyafet atmam. E, ama bazen kırka bile attığımda çekme yapan şeyler oluyor. E, ben de kıyafetlerin çekme riskinden korktuğum için kurutma makinesi alamıyorum maalesef. Diyebilirsiniz ki sadece Aras'la kendi kıyafetlerini atarsın. Yani hepimizinkini atmadıktan sonra ben niye alayım onu? Kendiminkini atacaksam. Zaten en çok eşimin kıyafeti ve Aras'ın kıyafeti oluyor. Böyle işte. Şimdi hızlıca bir diğer odalara gidelim. Banyomu da bu şekilde toparladım. Hızlıca bir şu dolapların içlerini falan hallettim. Buralar bayağı dağınıktı. Şimdi tertemiz oldu. Ee, bir de buraya temizlik için malzemeleri ayarladım. Bunlar kurulama bezleri. Bununla da camı sileceğim bugün. Ee, o balkonun tepedeki camı var ya. Orası artık çok rahatsız ediyor beni. O yüzden e, uzanıp dedim şeyle silevereyim. Bunlar da cam için olan bezler. Birisi pis bez, birisi de temiz bez gibi. İki tane yapıyorum yani. Arka arka iki kere siliyorum. Burası da bu şekilde. Oturma odasında sadece şu kaldı. Bunun bu olduğu yeri silmedim. Burayı da silince başka işim kalmayacak. Yerlerini falan buranın sildim. Burayı çok güzel bir düzenledim. Tabii akşama yine bozulacak ama sıkıntı yok. Böyle hızlı bir toparlama oldu. Normalde bakar mısınız? Burası da şu anda çok güneş. O yüzden benim bu şey işini, cam silme işini ertelemem kesinlikle gerekiyor. En azından bir iki saat sonra yaparım. Aras gelmeden bir yarım saat önce de bitirsem tam denk olur yani, tertemiz. Buraları toparladım işte.
Şu çekmeceleri birazcık düzenledim. Bunlardan sipariş vereceğim hemen bugün. İnşallah çok geç kalmadan gelir. Çünkü bayağı eksiğimiz var daha koyulması gereken. E, normalde ben temizlikten sonra spor yapayım diye düşünmüştüm. Çünkü e, temizlikte de zaten yorulacağım. Arkasından da sporumu yapar, duşa girerim diye düşünmüştüm ama e, maalesef işte bazen yani şey yaptığınız gibi, planladığınız gibi olmayabiliyor. Hadi bakalım. Şimdi bir hızlıca işlerimi yapayım. Ondan sonra yine görüşürüz. Duşumu aldım, çıktım ama maalesef güneşin gideceği falan yok yani. Saat de dört buçuğa geliyor. Hızlıca şimdi camlarımı hemen bir sileceğim. Şöyle iki tane ayrı bez yaptım. Bir de kurulama bezi. Hadi bakalım başlıyoruz.
Camları sildim. Yani diğer odalar bu kadar olmadı ama buranın camı lekeli kaldı ya. Sinirlerim çok bozuldu. Ama çıkmıyor. Yani ne yaptıysam yapamadım. Anında kuruyor. Görünüyor mu şu an? Bakın şuradan görünür belki. Kaba pisliği gitti ya, o da yeter artık. Güneşin olmadığı, havanın böyle kapalı olduğu bir gün çıkıp silerim. Bayağı dalgalı dalgalı duruyor şu anda. Yapabileceğim bir şey yok valla. Şimdi hızlıca şuraya bir süpüreceğim. Masayı kaydırmıştım. Onu buraya geri getireyim. Hemen hızlıca buraları bir süpüreyim. Kıymam eridi. Ben bunun içerisine bir tane yumurta kırdım. Bir de o gün aldığım kepekli ekmeğin birazını bunun içine koydum. Eğer yeterli gelmezse şimdi biraz daha robottan çekeceğim. Üzerine de tuz, karabiber, toz biber, bir de şey ne bunun adı, kimyon koydum. Çok az da sarımsak tozu koydum. Normalde sarımsak da olabilir içine de. Yani ben bunu koydum. Şimdi hemen bir tane de soğan rendeleyeceğim. Ondan sonra köftem hazır. Fırına vermeyi düşünüyorum. Köfte, patates, yanına da diğer işte biberdir, öyle sebze falan koyacağım, soğan. Yani eşim patates isterse eşime patates veririm. Aras'la ikisi onu yerler. Ben de inşallah Sadece köfteleri ve diğer sebzeleri yiyeceğim. Ee, bir de yanına bulgur pilavı yapacağım. Bulgur pilavını da hem Aras da seviyor, eşim de seviyor. Böyle güzel bir menü olsun dedim bugün de. Yanına da salata yaparım. Daha ne olsun, bugünün menüsü de hazır olur. Malzemeleri karıştırmadım. Böyle ayrı ayrı koydum. Patlıcanım var dedim. Hadi onu da kullanayım şimdi. Hızlıca şimdi bunu fırına atacağım. Birazcık pişsin. Ondan sonra köfteleri de şu kısma dizeceğim. Ama zaten e, bu patlıcanlar küçüleceği için yarısı yer kalacak yani. Hızlıca pişsin bunu. Evet, köfteler hazır. Şimdi fırından çıkarttım. Sonrasında bu şekilde yaptım. Kendi önce suyunu saldı. Güzelce suyunu çekti. Kenarlarda da sebzeler var. Şimdi artık biz yemeğe oturuyoruz. Bak burada patates de var.
Evet, evet, tuşta var.
Börek yok anneciğim. Börek nerede olsun?
Ve tuşta var. Ve tuşta var.
Burada da bulgur pilavımız var.
Ve tuşta var.
Sade. Bir de salata, ayran. Bize afiyet olsun. Oo, aa, atamadın işte.
Ya. Baba çok siyah var. Avuç yok.
Havuç yok. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra ben hemen bulaşıkları hallettim. Sonra bir daha kalınca gece yapamıyorum.
Siyah.
Burada kendimize hemen bir şeyler hazırladım. Şimdi hızlıca bir çaylarımızı koyayım. Ondan sonra artık keyif zamanı başlasın valla. Bugün güzel, aktif bir gün geçirdim. Hem şey açısından, spor açısından güzel oldu. Hem de iş anlamında bayağı bir iş halletmiş olduk. Bu son suyum bu arada bugünkü. beş yüz milim kalmıştı. Onu da şişeye doldurdum. Artık gece yattıktan sonra da bundan devam ederim. Evet. Bu da bizim artık akşam keyfimiz. Bize afiyet olsun. Aras'ın meyvesini verdim. Şimdi o meyvesini yesin. Sonrasında zaten uyuyacak. Saat şu anda dokuza çeyrek falan var. Ben de artık bu videoyu sonlandırayım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.